İşte böyle. Her ne zaman gönderdiysek bir uyarıcı senden önce herhangi bir kavme, oranın şımarık zenginleri dediler şöyle: Bulduk atalarımızı biz bir din üzerinde ve gitmekteyiz elbette onların izleri üzerinde. Dedi o elçi: Ben getirmiş olsam da mı atalarınızı üzerinde bulduğunuz dinden daha doğrusunu hem de? Dediler: Biz inkârcılarıyız kesinlikle gönderilenin sizinle. Bunun üzerine intikam aldık onlardan. Bak nasıl oldu yalanlayanların sonu. İbrahim demişti babasına ve kavmine: Uzağım ben bilin ki sizin taptığınız şeylere. Ancak müstesna beni yoktan var edene. Bir şekilde o bana yol gösterir mutlaka. Ve yaptı onu kalıcı bir cümle ardından gelenlere, dönerek gerektikçe başvursunlar diye. Yaşattım onları ve atalarını gelinceye kadar işte bu gerçek ve açıklayan bu elçi. Gerçek onlara gelince dediler: Bir aldatmadır bu. Biz de onun inkârcılarıyız elbette. Dediler: Gerekmez miydi indirilmesi bu Kur'an'ın başka bir adama, iki kentten birinin büyüklerinden olana? Onlar mı bölüştürüyorlar Tanrı'nın rahmetini? Biz bölüştürürüz aralarında geçimliklerini dahi dünya hayatında. Üstün kılarız bir kısmını diğer kısmına derece derece, tutup çalıştırsınlar diye bir kısmı diğer kısmını hizmetkarlar durumunda. Hayırlıdır Tanrı'nın rahmeti onların topladıklarından. Ve olacak olmasalardı eğer tek bir toplum insanlar yapardık kesinlikle rahmetiyle donatanı inkar edenlerin evlerine, gümüşten tavanları ve üzerine binip çıkacakları yürüyen basamakları.